Selam kedi sever, ben Nilay. Bugün konumuz kediler eğitilebilir mi? Bu sorunun cevabı hem evet hem hayır. Şöyle ki kediler içgüdülerine göre yaşayan hayvanlar ve eğitmeyle alakalı çok ciddi ihtiyaçların olmadığını varsayıyorum. Çünkü işte otur, kalk, yat, bunları köpekler gibi bilmesine gerek yok. Çünkü zaten dışarıya çıkartmıyoruz. Durum da böyle olunca e, kedilere öğretmek istediğimiz belli kurallar olabiliyor. Mesela örnek veriyorum, isimlerini öğretmek isteyebiliyoruz. Acil bir durum için gel komutunu öğretmemiz gerekebiliyor. Koltuk ve başka mobilyaları tırmalamamayı öğretmemiz gerekebiliyor. Tezgah ve masalara çıkmaması gerektiğini öğretmemiz gerekebiliyor bazı durumlar için. Kedileri eğitirken ödül ve ceza mı kullanıyoruz? Evet. Ama korkma, ödül de ceza da zararsız. Ama belli bir komutu öğretmek zorundasın. Onun faydası için. Mesela bizde bu komut şşt. Kedilerimin yapmaması gerektiği her ne eylem varsa o anda şşt kullanarak durdurabiliyorum. Kediler komutları, bizim ağzımızdan çıkan kelimeleri tekrar sayesinde öğrenebiliyorlar. Sürekli olarak tekrarlaman gerekiyor. Adını sürekli olarak tekrarladığında onunla oyun oynarken, onunla vakit geçirirken, onu severken, ona mama verirken adını tekrarlaman durumunda hayvan adını zaten hızlıca öğrenecektir. Gel komutu. Şimdi gel komutunu öğretmek birçok kedi için zor bir durum. Çünkü kediler başlarına buyruk hayvanlar ve e, seni çok takmayabiliyorlar. Cool'luklarından ölecekler hayvanlar. Gel komutunu da şöyle öğretebilirsin. Yemeği sevdiği herhangi bir mama, herhangi bir e, ödül maması, malt, o tarz bir şey varsa onunla gel komutunu öğretebilirsin. Örnek, böyle bir maltımız var. Bu e, bağışıklık sistemi güçlendirici bir arkadaş. Bunun kokusuna dayanamıyorlar. Gel, gel anneciğim. Gel komutunu e, bu tarz şeylerle öğretebilirsin. Bu sadece öğrenme süreci için bu arada. Tabii ki de malt kullanımı zaten faydalı. Fakat e, hem ödül maması hem de malt olarak da kullanabilirsin. Dipnot, Duman'ın e, <laughs> yemekten ziyade lazerin sesine duyarlılığı var. Yani dumanı bir yere çağırmak istiyorsak genel olarak lazeri çıkartıp şıngır şıngır sesini çıkarttığımızda evin içinde her neredeyse koşturarak yanımıza geliyor. Kedini tanıyorsan eğer ona bir şeyleri öğretmek çok daha kolay oluyor. Gelelim asıl herkesin delirdiği konuya. Kediler koltukları, mobilyaları, perdeleri ve halıları tırmalamayı çok seviyorlar. Peki kedini bundan nasıl vazgeçirebilirsin? Aslında çok basit bir yolu var. Kedilerin nefret ettiği ve çok sevdiği kokular var.
Son zamanlarda sosyal medyada çok fazla dönen bir e, ürün var. Avokado şeklinde ya da top şeklinde catnip. Ya da catnip spreyleri var. Ya da catnip'in direkt otu, çimi. Onu yiyip kusabilmesi için satılan kedi çimleri var. Bunları da kurutup aynı şekilde catnip topu kendinde yapabilirsin. Dediğim gibi ama spreyler bu konuda en başarılı çözüm olacaktır. Ya da e, o toplar. Çünkü onları e, sürtmek de kolay. Bayağı rolon gibi düşünebilirsin onu. Koltuklarına tırmalama yapmasını istemiyorsun. Koltuklarının zarar görmesini istemiyorsun. Kesinlikle başka bir seçeneğin olmak zorunda. Şimdi koltuklarını tırmalamayacaksa bir tırmalama tahtan olmak zorunda. Tırmalama tahtana catnip sıkıp ya da sürüp koltuklarına da kedinin sevmediği işte ne olabilir? En kalıcı çözüm Vicks. Vicks sürebilirsin. Koltuklarına sürdüğün küçücük bir Vicks'in kokusundan zaten nefret edecekleri için oraya hiçbir şekilde tırmalama ya da <laughs> herhangi başka bir şey yapmayacaklar. Böylelikle de kedini doğru ürüne yönlendirmiş olacaksın. Sevmediği kokuyu yapmasını istemediğin yere, sevdiği kokuyu da yapmasını istediğin yere kullanırsan sonuç gerçekten seni de kedini de çok mutlu edecek. Mesela yemek yiyeceksin ve masaya çıkıyor sürekli. Bu durumdan memnun değilsin. Şöyle bir şey yapabilirsin mesela. Yemek yeneceği zaman e, kedinin mama kabını da yemek yenen odada yere koyabilirsin. Beslenme saati olduğunu ve senin de onun da farklı mamalar, <laughs> farklı yiyecekler yiyerek beslenebileceğini bu şekilde anlamış olacak. Ama eğer gene de kedin rahat durmuyor ve masaya çıkmaya çalışıyorsa masaya çıktığı noktalara çift taraflı bant yapıştırabilirsin. Bu bir ceza mıdır? Zannetmiyorum. Bence bu bir taktiktir, bu bir tekniktir. Ee, kediler patilerine yapışan herhangi bir şeyden hoşlanmayacakları için masaya çıkmayı bir noktadan sonra bırakacaklar. Aynı şekilde mutfak tezgahına da yapabilirsin. Mesela şöyle bir şey yaşadık biz. Albus daha küçükken, biz bu eve yeni taşındığımız dönem e, Duman'la araları henüz çok iyi değil. Ve biz evde yokken şöyle bir şey yaşandı. Allah'tan ki annemler evdeydi. Albus sanırım Duman'a birazcık sataşıp kaçmaya çalışmış ve camın e, önünden peteğe patisinden bir parmağı takılmış. Asılı kalmış, petekten aşağıya doğru sarkmış. Boyu da çok uzun olmadığı için o dönemde oradan kurtulamamış. Ve e, Albus petekte asılıyken Duman'la aralarında bayağı bir kavga çıkmış. Eve geldiğimde her yer tüy ve diş tırnak kalıntılarıydı.
Annem beni arayıp haber verdiğinde zaten direkt koştura koştura eve geldim. Ve artık peteklere çıkmalarını istemiyoruz. Ne yapıyoruz? Küçük limon dilimleri koyabilirsin. Peteklere Vicks sürebilirsin. Peteklere çift taraflı bant yapıştırabilirsin. Ama petekleri kullanıyorsan çift taraflı bantı yapıştırmamalısın. Çünkü onlar eriyip çirkin bir hal alacaktır. Bunları kendine göre çeşitlendirebilirsin. Mesela kedin kabloları sürekli ısırıyor ve ona elektrik çarpmasından korkuyorsun. Devamlı olarak ısırdığı kablolar varsa, işte örnek veriyorum televizyonun kablosu sürekli olarak takılı, sen evden dışarıya çıktığında da bu takılı kalacak. O zaman mentol kokan herhangi bir krem sürebilirsin. Kokusundan hoşlanmadığı için <laughs> kokladığı anda kaçacaktır. Peki bunun yerine ne koyabilirsin? Kesinlikle kedinin önüne ip parçaları bırakma. Çünkü onları av zannedip yakaladığında yemek istiyor. Genelde kediler ip parçalarını yutuyorlar. Bağırsaklarına dolaşabiliyor. Midelerinde herhangi bir şekilde sindirilemeyip orada kalabiliyor. Özellikle içeriğinde plastik varsa. Bu şekilde mideleri sürekli dolu olduğu için mama yemiyorlar. İpi de sindiremedikleri için ya da sindirirken bazı organlarına dolandığı için sonuç ölüme kadar gidebiliyor. Bunun yerine oynayabileceği, onun sağlığına zarar vermeyecek oyuncaklar koyabilirsin. Çünkü kabloları ısırması aslında onunla oynamak istemesi demek. İşte bir kedi kulesi alabilirsin. Toplu kedi kuleleri var. Fotoğrafını koymayacağım, direkt göstereceğim. Böyle üçlü, toplu, bazen dörtlü oluyor. Kedi kuleleri var. Bunlardan edinebilirsin. Bunlarla oynamayı çok seviyorlar. Her kedi seviyor. E, hatta biz bir ara Albus evin içinde adını öğrenmeden bulmak için sürekli bunu çevirerek çağırıyorduk. Şekila hala <laughs> öyle. Küçük fareler alabilirsin. Sen evde yokken, e, senin gözetiminde değilken oynayabileceği bu tarz ürünler alıp üzerine catnip sıkabilirsin. Ya da direkt olarak önüne koyduğunda ilgisini çekiyorsa o şekilde de bırakabilirsin. İlla catnip'e gerek yok bu durumda. Yani kedinin ilgisini onlara zararlı olan yerlerden kötü kokularla uzaklaştırıp iyi kokularla da doğru oyuncaklara, doğru ürünlere, doğru yerlere yönlendirebilirsin. Duman mesela poşetlere yatmayı çok seviyor. Bunun da sebebi işte içinde birçok kokunun karışımının olması. Çalıştığım pet shop'tan eve bir tane yatak getirmiştim. Çok hoşuma gittiği için getirdim o yatağı. Benim kedilerim o yatakta yatmayı reddetti. Ben de catnip'e ihtiyaç duymayıp poşeti aldım, yatağın üzerine koydum. Duman gidip yatağa yattı. Aslında poşetin üzerine yattı. Bir noktadan sonra her gün yeni poşet koyarak onu alıştırabilirdim. Yaptım mı? Hayır. Çünkü benimle yatmasını seviyorum. Gerek yok. Bu şekilde yatağına alıştırabilirsin.
Yani aslında kedini tanırsan onun için e, ödül ve cezayı çok daha kolay bulabilirsin. Cezadan kastım kesinlikle bir şiddet uygulamıyoruz. İşte sakince e, şşt, şşt diyerek ya da işte e, adını sesli bir şekilde telaffuz ederek onu oradan uzak tutmaya çalışıyoruz. Çoğunlukla bunu onun iyiliği için olan <laughs> konularda kullanırsak çok memnun olurum. Videonun sonuna geldik. Bize destek olmak için abone olabilirsin, videoyu beğenebilirsin, yorum yaparsan da mükemmel olur. Sevgiyle kal, kediyle kal. Hoşça kal.